Divan-ı Harb-i Örfi seksen yedi. Biz milleti Osmaniye erkeğiz. Avrupa'nın medeniyet ve özgürlük anlayışı insanın heva ve hevesine hitap ettiği ve genelde de iç ve ahlak güzelliğinden çok dış ve fantezi güzelliğine odaklandığı için süslü kadın elbisesine benzetiliyor. İslam medeniyet ve özgürlük anlayışı ise inanç ve ahlaka önem verip nefis ve hevese gem vurduğu için erkeğe teşbih ediliyor. Bu tarz müteşabih ifadelerin zahiri <clears throat> manasına bakılmaz. Arkasındaki ince mesaja dikkat kesilmek gerekiyor. Kadının süslü elbisesi Batı medeniyetini, erkeğin zahiren sönük ama içindeki sağlam ve güçlü kişiliği ise İslam medeniyetini simgeliyor. Geniş ve muşaşa olan yeni hürriyet-i şer'iyeye ademi liyakat, zira çocuğa geniş olmaz. Şanlı olan ittihad-ı milliyi bozulmuş ve müteaffin olan halat ile <clears throat> fena bir hastalığa hedef edecektir. Zira ehli takva ve vicdanın tefsiri böyle değil, mezhebi de muhalif olacaktır. Biz milleti Osmaniye erkeğiz. Kâmeti merdane istidadı milliyemize kadınların libası gibi süslü, sefahat ve hevesat ve israfat yakışmıyor. Binaenaleyh aldanmayalım.